İyi çalışmalar Ayten'cim. Tebrik ederim, terfi etmişsin.
Sağ olun İlyas Bey, nasıl yardımcı olabilirim?
Faysal Bey'le görüşeceğim.
Haber vereyim.
Ver.
İlyas Bey geldiler efendim. Tamam. Buyurun.
Mersi canım, iyi çalışmalar.
Gel.
Efendim, hayırlı uğurlu olsun. Çok tebrik ederim. Çok mutlu oldum Faysal Bey.
Ya danlık. Babam bu ne zulümdür ya.
İdare ediver Seyfi. Yapacak bir şey yok. Buyur geç otur.
Sağ olun Faysal Bey. Kendi pastanemin üretimi. Cheesecake getirdim size, buyurun.
Oğlum bu nedir ya? İnsan bir baklava getirir ya.
Seyfi kardeş, pastanemde cheesecake üretildiği için bunu getirdim. Baklava yapmıyoruz maalesef.
Sağ olasın. Düşünüp getirmişsin.
Afiyet olsun efendim. Siz isteyin, her zaman getiririm. Bu arada Pötü Prens'i büyütmek gibi bir niyetim de yok değil. Faysal Bey, yalnız ticaret stilinize gerçekten hayranım. Emsali görülmemiş bir başarıyla Göreçki Holding'e sahip oldunuz. Bravo!
Öyle oldu.
Ortak olduğumuza nasıl memnun olduğumu anlatamam. Biliyorsunuz şirketin %1,5 hissesi bana ait.
Biliyorum biliyorum. Ortaklık yapısını inceledim.
Sizinle çok güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Bazı girişim planlarım oldu. İzninizle bir saniye.
Seyfi.
Tamam.
Sen bir acı kahve söyle. Ben de şu tatlıyı yiyeceğim. İçim bayıldı çünkü.
Tamam babam söyleyek tabii. Hemen söylüyorum.
Efendim beni böyle kapılara kadar geçiriyorsunuz. Çok mahcup oldum gerçekten.
Yok İlyas kardeş, biz seni geçirmedik. İşimiz var.
Olsun Seyfi kardeş. Faysal Bey, bugüne kadar hiç ağırlanmadığım şekilde güzel ağırlandım bu şirkette. Size çok teşekkür ederim. Ben de sizin gibi bir Göreçki mağduruyum. Aslında kaderimiz birbirine o kadar benziyor ki. Acaba diyorum biz böyle bir...
Lan? Senin ne işin var lan burada? Ha? Ben seni bir daha görmek istemiyorum demedim mi?
Faysal Bey'e hayırlı olsuna geldim babacığım. Kendisine tatlıyla çiçek getirdim. O da sağ olsun beni ağırladı. Ağız alışkanlığı babacığım dedim size. Cemal'cim görüşürüz. İyi günler.
Bana bak lan. Sen benim sabrımı mı sınıyorsun? Ha? Defol git lan buradan. Defol git, bir daha gözüm görmesin seni.
Ya Faysal Bey şu vandala engel olur musunuz lütfen? Şirketin ortasında rezalet çıkarıyor ya.
Babam bırak bırak. Biz aile işlerine karışmayalım bence ya.
Ama Seyfi kardeş, Faysal Bey...
Seyfi haklı.
Babam?
Gel lan buraya. Bir daha seni buralarda görmeyeceğim. Duydun mu? Görmeyeceğim seni bir daha buralarda.
Ya Cemal'cim bir bırakır mısın yakamı lütfen? Gerçekten safo haklı ha. Sen odungillerdensin. Ne zaman adam olacağım ben anlamadım ki.
Lan sen kimsin de benim adamlığımı sorguluyorsun lan? He? Defol git lan şirketimden. Yürü. Yürü.
Ya şirket senin değil değil. Bu şirketin %51'i Faysal Bey'in. O patron, sen çalışansın. Kabul et artık bunu ya, kabul et.
Lan!